Hala birçok bilim adamı ilk yaşam formlarının okyanuslarda yaşayan tek hücreli organizmalar olduğunu düşünüyor. Günümüzde biyologlar dünyanın yaşama en elverişsiz yerlerinde ilk bilinen atalarımızın mirasçılarını inceliyorlar.
If you have a big Cadillac today as modern life, ancient life was more like a bicycle.
Modern hayatı temsilen büyük bir Cadillac düşünürsek, ilkel yaşamı da bisiklete benzetebiliriz.
There are no remains of these organisms other than their chemistry.
Bu organizmaların kimyalarından başka kalıntıları yok.
And I think it's important to keep in mind that for the first two billion years of this planet's living history, it was all microbial.
Şunu unutmamak gerekir ki, bu gezegenin tarihinin ilk iki milyar yılında her şey mikrobik boyuttaydı.
Profesör Ken Nielsen gerçek bir mikrop avcısı. Günümüzde de var olan bu minik ilkel yaşam formlarının peşinde dünyayı geziyor.
The earliest Earth was full of hydrogen, it was full of hydrogen sulfide, had a lot of methane, some carbon dioxide.
İlk başta dünya hidrojenle ve hidrojen sülfürle doluydu. Çok fazla metan ve biraz da karbondioksit vardı.
Uh, it was a place full of energy.
Ve enerji doluydu. Mikroplar bu gezegenin her bir köşesini enerji için kullandılar.
The microbes exploited virtually every niche on this planet for energy.
Kimileri bu ilkel yaşam formlarını ekstremofil ya da termofil, yani aşırı koşullarda yaşayabilen organizmalar olarak adlandırdı.
Let's say there was a massive meteorite that hit the Earth and the temperature of the Earth went up forty degrees.
Diyelim ki dünyaya büyük bir göktaşı çarptı. Dünyanın ısısı kırk dereceye çıktı.
Well, that would be just perfect for these extremophiles.
Bu durum ekstremofiller için mükemmel olurdu.
One of the things we know, for instance, is that the, quote, oldest organisms, the ones that are nearest to the last common ancestor, are all thermophilic organisms.
Örneğin bildiğimiz şeylerden biri en eski organizmalar, yani en son ortak atamıza en yakın olanları hep termofilik organizmalardı. Yani bu durum yaşamın yüksek sıcaklıklarda oluştuğunu kanıtlıyor.
And you could say, well, that proves that life evolved at high temperature.
Bu sıcakkanlı organizmaların mirasçıları günümüzde de bulunuyor. yüz on santigrat derecede bile yaşayabiliyorlar.
If you want some so-called thermophiles, then you go to Yellowstone and you see these bubbling lakes and cauldrons of smelly water.
Termofil adındaki canlıları arıyorsanız, Yellowstone Parkı'ndaki kaynayan göllere, kazanlar dolusu kokulu suya bakabilirsiniz.
And for years, people assumed they were sterile, but they're full of life, okay?
Yıllarca insanlar bunların steril olduğunu sandı. Ama aslında yaşam kaynıyorlar.
And they, all these organisms adapting to that extreme.
Bütün organizmalar aşırı koşullara adapte oluyor.
Günümüzdeki ekstremofiller, dünyanın inişi çıkışlı başlangıç sürecinde yaşamın aşırı koşullarda da sürdürülebileceğini kanıtlıyor.